Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber D L S birinci bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar hemen başlayalım. Şu onların takımı çok güçlü bu arada.
Teams are going head to head.
Bizim takım bir alt yapamıyor. Ya. Neyse arkadaşlar hemen şöyle koşalım. Evet, yeneceğiz. İlla ki yeneceğiz deriz. Abi.
Lovely passing here.
Hadi hadi.
Moving down the
Şunu şöyle yaparsak. Lan ne, ne anlat? Abi onların takımı çok güzel. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi onların gol atma ihtimali yüzde yüzdü. Yani onların gol atma ihtimalleri var. Benim daha az var. Kaleci inşallah çok kötüdür. Amin. Ama, ama kaleye yaklaşabilirsek. Değil mi? O kadar şu an oldu. doksana asmıştı ya. Aga be neyse. Hemen şöyle koşalım koş. Allah Allah. Aga be. Aman sabah çekiyorum abi ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Top bende miydi? Aga be neyse.
What a chance! Oh, that's just off target.
Oh. Canıma da değsin. Oh, canıma da değsin.
Did well to win the ball back.
Koş koş koş. Yates, Yates koş. Koş. Oğlum kaleci Muslera var burada ya. Abicim ben saymıyorum.
Oh, that's confident goalkeeping there.
Of, Soria. Soria çok güzel bir kaleciymiş. Aman.
Really well there. Does the goalkeeper
Kale hadi atarsın. Yes, attık. Golümüzü attık.
Oh, we need to see that goal again.
Hadi. Buradan Çalhanoğlu fena gönderdi ama. Arkadaşlar sonra benim, benim takımımı göstereceğim. Benim takım siz görmüşsünüzdür e, başlama sahnesinde oyna ama neyse. Yine ben bir göstereceğim de. Siz hiç merak etmeyin, durun durun durun.
Easy for the goalkeeper there.
Soruya kaymak istiyorum.
Passed well. He mistimed his run.
Ne offside'ı?
He was well offside. He was offside by some distance. Let's have a look at that one again. We're only going to have one minute of stoppage time today.
Ya git gidin Allah aşkına ya. Offside olması orada imkansız değil miydi bu arada? Offside olması orada imkansızdı. Değil mi? Hayır hayır hayır.
Shocking challenge.
Sakın sakın abi sakın.
He's been racking up the yellow card, so he'll be suspended for the next game.
Evet, Hakan Çalhanoğlu artık yedeklere gidiyor.
Has saved it.
Çok özür dilerim.
Referee checks his watch and blows for
Hakan Çalhanoğlu neden ona koydum ya? Ben top kesmeye çalıştım. <coughs> Hasta değilim. Baştan söyleyeyim. Sadece biraz boğazım. <coughs> Şimdi iyi geldi arkadaşlar, tamamdır. Heh. Ay.
half time.
Ha oğlum. Evet, Çalhanoğlu'muz.
They're winning at the Can they see out the rest of the game?
Dur, bu ne?
Read that one absolutely perfectly.
Arkadaşlar şu takviye te te tesisi var ya arkadaşlar, az önce orada başka bir şey çıkmıştı. Bunu onu anlayamadım. Bana lütfen söyle. Aga be. Bak aga oradan alsaydım vallahi o topu çok güzel olurdu.
Oh, confident defending.
Kayacaktım adamı. Ne oldu ne oldu, benim kadar hızlı koşamıyor musun? Ağlama. Ağlama.
To add to their lead.
A ağlama.
Is this a goal?
Aga be.
Into the side netting. Goal kick.
Hangi takım? <coughs> Arkadaşlar yine ne hangi takım tutuyorsunuz diye soruyorum. Yorumlarda yazın. Bazı kişiler söylemiyor. <coughs> Yani söylemedikleri için beni çok üzüyor, üzüyorlar. Arkadaşlar sesim <coughs> Arkadaşlar sesim şu anda gidik ama sizinle beraber video çekiyorum. Neyse. Edwards. Edwards. Neyse. Şuradan da bir gol, gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Gelemedi.
Now, can they grab a late equaliser? They're doing all they can to salvage a point. He steps up to steal the ball. They've got the lead, but to keep it, going to need to have their composure.
Ne?
Oh, it's a yellow card. He'll have to be now.
Başını
Looks like he's injured here.
sakatlandırdım. Aha miş. Oğlum ben bir daha kaymayacağım aga. Yok bu oyunda bana kaymayı. Lan hayır.
They've done it. They've drawn level. And the coach is changing things round. We're entering injury time. The referee draws the match to an end.
Ay, a...
It finishes level, one one.
Ne?
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Bir bir bitti. Ama onlar boş kaleye attı. Şöyle takım böyle. Nasıl ama?
I've got holes in my head. The face I wear is now it's
Orada ne yazıyordu ya? Göremedim arkadaşlar. <clears throat> Akşama siz buraya geç. Evet. Evet. <clears throat> Ne geldik? Akşam Hakan Çalhanoğlu yedeklerde aga be. Bakalım bakalım. Benim bunlardan almam lazım ya.
Evet. Arkadaşlar birazcık da free kick challenge oynayalım. Hop. Evet, free kick challenge. Serbest vuruş oynayalım. Free kick challenge. Hadi bakayım. Evet, tek de atıyoruz. Çok kötü attım bu arada. Kaleci olması doksan. Bunlar bizim oyuncu. Oo. Hadi bakayım şuradan şöyle. Çok güzel bir gol. Abi. Oğlum yakından neden atamıyorum ben onu anlayamadım. Abi oradan çok güzel girebilirdi. Girmedi be aga be. Hadi bakayım buradan biraz da gol gol gol. Müthiş bir gol heyecanı. Gol. Arkadaşlar birazcık da sıra sıra vuralım bari. Değil mi? Neyse. Kas kaleci versus kaleci. Kaleci atamadı. Atması zaten imkansız. Loginder. Evet. Bunda bir atmayı deneyelim, atamadı. Edwards. Edwards. Abi Edwards. Uf, abi tam doksana giriyordu. Edwards'a Galatasaraylı olduğu için bir tane daha şans ver. Oha. Arkadaşlar neyse. Hemen. Abi doksanı girdi arkadaşlar. Az önce gördünüz mü? Ne? doksanı girdirdi. Evet. Hemen doğru. Bir golümüzü ata. Aga be, neden geldiniz? Aga hadi bir şans daha. Of, neyse. Oğlum bu kaptan mı oldu şimdi? Hakan Çalhanoğlu'nu ben kaptan koymadım mı? He, o olmadığı için. He anladım. Ha, anladım. Niçin, niçin, niçin aga, niçin bu oyunu oynuyoruz? Uy. Buradan bir gol olursa var ya çok sevinirim. Evet, buradan gol olabilir. Kaleci Muslera Tokatçı'mı içeride kurtardı.
Aga be, kaleci Muslera ya. A arkadaşlar dünyanın en iyi kalecisi kim? Bunu yorumlarda yazın. Ben, ben hangi takım tutuyorum? Takipçilerim bilir. Benim hangi takım tuttuğumda yorumlarda yazın. Bir de um, dünyanın en iyi kalecisi kim? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Ama benim tuttuğum takımı herkes bilir bence. Eski videolarımdan. Yani. Allah'ım ben iki saattir bununla oynuyorum ya. Birazcık da penaltı çekti arkadaşlar yani. Acaba ben bu videoyu on beş dakikalık yapacağım ya. Çok şey bu arada. Evet, tam bir gol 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 gol. Magister. Magister atamadı. Bir şans daha vereceğiz. Çünkü bir gol at. Hocam vermek yokmuş. Gotten. Gotlerin kralı arkadaşlar. Gotten attı. Gotten buradan şansımızı verdik. Abi tam doksan gidiyordu arkadaşlar. Tam da Yates. Şey, Yates'le at atacağımızı düşünüyorum. Çok kötü vurdu Yates. Alın buradan vermeyin Yates'le ya. Birazcık yakından verin de e, Yates'le bir alışalım ya şöyle. Alıştık. Şimdi atabiliriz. Evet abi. Birazcık sağa gittiği için bu arada. Arkadaşlar biraz, birazdan penaltılara geçeceğim. Bu arada. Evet, penaltılara geçiyoruz. Evet. <laughs> Arkadaşlar devam. Evet, Yates. Arkadaşlar ben bilerek şey yaptım. Castro. Oha oha ya. Bakın arkadaşlar nereye yanlış yere şey yaptım bu arada. Evet. Oha. Ben buraya. Oha ya. Abi nereye atacağını anlayamıyorum. Oha bu bu her şeyi önceden biliyor ya. Abi yok yok yok. Yok. Yok abi arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Goodbye. Ben niye Azerbaycan yapalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.